Uzun bir hazırlık sürecinin ardından Communication Suite beş nokta sıfır karşınızda. Bu sürümle gelen yenilikleri sizin için on beş dakikada özetledik. Bu versiyonda yeni fonksiyonlar, gelişmiş arayüz ve altyapı iyileştirmeleriyle çok daha güçlü bir deneyim sunuyoruz. Peki, neler değişti? Bu yenilikleri sizler için altı başlık altında topladık. Rapordaki yenilikler ile raporlama altyapımızı baştan sona yeniledik, daha hızlı, esnek ve kullanıcı dostu hale getirdik. Özet raporlar sayesinde kullanıcılar artık çok sayıda raporu tek ekranda görebiliyor, ihtiyaç duydukları bilgilere vakit kaybetmeden erişebiliyor. Custom Dashboard özelliğimizle farklı kullanıcı grupları için kişiselleştirilmiş ekranlar hazırlayabiliyor, görselleştirmelerle hızlı karar almayı kolaylaştırıyoruz. Favori raporlar artık daha işlevsel, sık kullanılan raporların yönetimi çok daha basit. Zamanlanmış raporlar tarafında ise bir raporun farklı kullanıcı gruplarına farklı zamanlarda gönderilebilmesi mümkün hale geldi. Ve son olarak, uygulamanın geneline yayılan diğer yenilikler ile hem kullanım kolaylığını hem de sistem performansını artırdık. Özetle, Communication Suite beş nokta sıfır, raporlama, görselleştirme ve kullanım kolaylığı alanlarında önemli adımlar atarak kullanıcılarımızın günlük işlerini çok daha verimli hale getiriyor. Versiyon beş ile birlikte gelen en önemli yeniliklerden biri, uygulamanın Single Page Application mimarisine geçirilmesidir. Bu sayede artık sayfa geçişleri çok daha hızlı gerçekleşiyor ve günlük kullanımda ciddi zaman kazandırıyor. Yeni versiyonda uygulama arayüzü tamamen yenilendi. Yeni tasarım ile uygulama daha modern bir görünüm kazandı. Böylece kullanıcılar aradıkları bilgiye daha kolay ulaşabiliyor, hata oranları düşüyor. Teknik tarafta ise Docker altyapısına geçiş yaptık. Bu sayede sistem artık çok daha esnek çalışabiliyor. Bu da kurumlar için hem maliyet avantajı hem de süreklilik açısından büyük bir kazanım sağlıyor. Son olarak Communication Suite Windows işletim sisteminin yanı sıra artık Linux'ta da çalışabiliyor. Bu sayede farklı altyapılara sahip kurumlar çok daha esnek bir kullanım imkanına kavuşuyor. Communication Suite'in yeni versiyonu, yenilenmiş arayüzüyle sadece daha kullanıcı dostu olmakla kalmıyor, aynı zamanda raporlara kazandırılan yeni yetenekler ve artırılmış işlevsellik sayesinde çok daha kapsamlı bir deneyim sunuyor. Mevcut raporların sunduğu içerik zenginleştirilirken aynı zamanda önemli fonksiyonlar da eklendi. Bunların başlıcalarına değinmek gerekirse, sütun ekle. Özellikle detaylı raporlarda mevcut verilerin belirli formüllerle işlenerek yeni bilgiler türetilmesi gerekebiliyor. Örneğin, her departmanda kullanıcı başına ortalama kaç çağrının karşılandığı veya kişi başına ne kadar görüşme yapıldığı raporlanmak istendiğinde, bu bilgileri raporlara yeni sütun olarak eklemek artık mümkün. Böylece raporlar çok daha esnek ve kişiselleştirilebilir hale geliyor. Alt detaylar. Önceki sürümde organizasyon raporlarının yani görüşmelerin şubelere, departmanlara veya çalışanlara göre dağılımı raporlarında zamana göre dağılım veya yönlere göre dağılım gibi detaylandırmak mümkündü. Yeni versiyonda ise yalnızca organizasyona göre dağılım raporlarında değil, tüm raporlarda çok sayıda parametre üzerinden alt detay üretmek mümkün hale geldi. Örneğin, görüşmelerin ülkelere göre dağılımını görüşme süresi bazında almak veya görüşmelerin haftanın günlerine göre dağılımını, görüşmeyi yapan personelin unvanına göre görmek gibi sayısız kombinasyon üretilebiliyor.
Sütun görünümü yönetimi. Önceki sürümde kullanıcılar raporlardaki sütunları ihtiyaçlarına göre seçip düzenleyebiliyordu, gereksiz gördükleri detayları saklayabiliyordu. Ancak bu işlem her rapor için ayrı ayrı yapılmak zorundaydı. Yeni sürümde sütun yönetimi merkezi hale getirildi. Yani bir kullanıcı görüşme maliyetiyle ilgilenmiyorsa, maliyet sütununu her raporda tek tek gizlemek yerine bir defada tüm raporlardan kaldırabiliyor. Bunun yanında sistem yöneticileri de belirli kullanıcı profillerinin görmemesi gereken sütunları, örneğin görüşme yapılan numara bilgisi gibi, kapatabiliyor. Böylece hem esneklik hem de veri güvenliği aynı anda sağlanmış oluyor. Yeni sürümle birlikte raporlara eklenen en önemli yeniliklerden biri dönemsel karşılaştırma raporlarıdır. Artık herhangi bir görüşme raporunu farklı zaman dilimlerine göre karşılaştırmalı olarak görmek mümkün. Önceki sürümde zaman dağılımları yalnızca alt detaylarda görülebilirken, yeni sürümde bu bilgiler sütunlar halinde de sunularak çok daha net karşılaştırmalar yapılabilmektedir. Zaman dilimlerini sütunlarda görmek, yalnızca kullanıcıların verileri görsel olarak daha rahat algılamasını sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda sütun ekle fonksiyonu ile bu değerler üzerinden karşılaştırmalar yapan yeni sütunlar eklemeyi ya da sütun değerleri filtresiyle filtreleme yapabilmeyi de mümkün kılıyor. Örneğin, son iki ayı kapsayan bir rapora değişim oranı adında bir sütun ekleyerek görüşmelerin bir önceki aya göre ne kadar arttığını veya azaldığını göstermek mümkün. Ayrıca, değişim oranına göre raporu filtreleyerek görüşmelerinde en yüksek artışı gösteren şubeleri doğrudan öne çıkarmak da sağlanabiliyor. Bu özelliği farklı amaçlar için kullanmak mümkün. Örneğin, önceki üç ayda sık arayan numaraların son ay düşüş gösterdiği durumları filtreleyerek kayıp müşteriler raporu oluşturabilirsiniz. Benzer şekilde yüzlerce farklı senaryoda görüşmeleri farklı açılardan analiz etmek artık çok daha kolay. Filtre arama. Communication Suite'in görüşmeleri çok farklı parametrelere göre filtreleyebilmesi, uygulamaya büyük bir işlevsellik kazandırıyor. Bu sayede telefon görüşmelerinin işe olan etkisini farklı açılardan analiz etmek mümkün hale geliyor. Ancak bu kadar çok parametrenin bir arada bulunması, zaman zaman kullanıcılar için zorluk yaratabiliyor. Özellikle istenen bir filtrenin nerede olduğunu bulmak kullanıcılar açısından yorucu olabiliyor. Yeni sürümle gelen filtre arama özelliği sayesinde artık aranan parametrelere ekranlar arasında kaybolmadan yalnızca birkaç harf yazarak hızlı şekilde ulaşmak mümkün. Format düzenleme kontrolleri. Önceki sürümde rapor formatındaki düzenlemeler, filtre pencerelerindeki kontroller aracılığıyla yapılıyor ve bu da kullanıcının rapora istediği görünümü kazandırmasını zaman alan bir iş haline getiriyordu. Yeni sürümde ise format düzenleme kontrolleri sayfada daha ulaşılabilir bir şekilde konumlandırıldı. Böylece kullanıcılar yalnızca birkaç tıklamayla raporlara hızlıca istedikleri görünümü kolayca verebiliyor. Toplu veri girişi. Önceki sürümde rapor oluştururken telefon numarası, dahili numara veya benzeri filtre parametrelerini tek tek girip ekle tuşuna basmak gerekiyordu. Örneğin, elli dahili numaranın geçen ayki görüşmelerini raporlamak istediğinizde bunun ne kadar uğraştırıcı olabileceğini tahmin edebilirsiniz. Yeni sürümde listeleri tek seferde kopyala yapıştır yaparak rapor oluşturmak mümkün. Böylece işlemler çok daha hızlı yapılıyor ve ciddi zaman tasarrufu sağlanıyor.
Communication Suite'in yeni özet raporlar özelliği sayesinde çok sayıda raporu tek tek incelemek yerine, bu raporlar içerisindeki ihtiyaç duyulan detaylar tek bir ekranda toplu ve kolay bir şekilde görüntülenebiliyor. Özet raporlar, uygulama içinde oluşturulan favori raporlardan seçilen bölümlerin bir araya getirilmesiyle hazırlanıyor. Örneğin, şubelerimize gelen aramaların mesai içi ve mesai dışı dağılımlarını, cevaplanma oranlarını ve görüşme sürelerini analiz etmek istediğimizde, önce gerekli değerleri içeren favori raporları oluşturabilir, ardından bu raporları özet rapor içerisinde birleştirerek tek bir ekranda toplu şekilde inceleyebiliriz. Yeni versiyonla birlikte Communication Suite'e eklenen en önemli özelliklerden biri Custom Dashboard'lar oldu. Bu özellik sayesinde telefon görüşmelerine ait veriler artık yalnızca tablolar üzerinden değil, aynı zamanda grafikler ve görselleştirilmiş ekranlar aracılığıyla da takip edilebiliyor. Böylece yöneticiler, karmaşık raporlar arasında zaman kaybetmeden kritik performans göstergelerini tek ekranda görebiliyor, departmanlar arası karşılaştırmaları yapabiliyor ve stratejik kararlarını daha hızlı ve güvenilir verilerle destekleyebiliyor. Custom Dashboard'lar farklı kullanıcı gruplarına göre özelleştirilebiliyor. Her kullanıcı, yalnızca kendi rolüne uygun bilgileri görüntülüyor. Örneğin, bir şube yöneticisi sadece kendi şubesine ait performans verilerini takip ederken, üst yönetim tüm organizasyonu kapsayan genel bir görünüm elde edebiliyor. Favori rapor güncelleme iyileştirmeleri. Favori raporlar üzerinde artık esnek değişiklikler yapabiliyoruz. Daha önce kaydedilmiş bir raporun parametrelerini güncelleyip aynı raporu yenileyebilir veya dilersek farklı bir isimle yeni bir rapor türetebiliriz. Böylece her defasında sıfırdan rapor oluşturmak yerine mevcut raporları kolayca düzenleyerek zamandan tasarruf sağlıyoruz. Sadeleştirilmiş favori rapor görünümü. Sadeleştirilmiş favori rapor görünümüyle birlikte kullanıcı deneyimini çok daha net ve anlaşılır hale getirdik. Artık farklı amaçlar için oluşturulan raporlar, örneğin özet raporlar, karşılaştırma raporları ya da özel dashboard raporları, favori listesinde yer alarak karmaşa yaratmıyor. Bunlar arka planda gizleniyor ve kullanıcı yalnızca aktif olarak kullandığı raporları görüyor. Böylece aradığı rapora ulaşırken diğer raporlar içerisinde aramasına gerek kalmıyor. Ayrıca ihtiyaç duyulduğunda gizlenen raporları da kullanım yeri filtresi sayesinde istenildiğinde bu raporlara kolayca erişebiliyor. Communication Suite'in favori raporlarına eklenen önce sor özelliği sayesinde, rapor çalıştırılmadan önce kullanıcıya belirli filtreler veya parametreler sorulabiliyor. Böylece her seferinde farklı kriterlerle esnek raporlama yapılabiliyor ve gereksiz veri yığını arasında kaybolmadan tam olarak ihtiyaç duyulan bilgilere hızlıca ulaşılabiliyor. Paralel mail gönderimi. Uygulamanın binlerce kullanıcıya e-posta göndermesi gerektiği durumlarda, gönderim süresinin uzaması özellikle anlık bilgi içeren raporların güncelliğini yitirmesine neden olabiliyordu. Örneğin, son bir saat içindeki cevapsız çağrılarınız, raporunun yirmi bin kişiye gönderilmesi saatler aldığında, rapor artık anlamını yitiriyordu. Yeni sürümle birlikte bu tür yoğun gönderimler artık çok sayıda kanaldan paralel olarak yapılabiliyor. Rapor gönderimi için çoklu zaman seçimi.
Önceki sürümde bir raporu farklı zaman dilimlerinde farklı kullanıcı gruplarına göndermemiz gerekiyorsa birden çok favori rapor oluşturup her biri için belli bir gönderim düzenlemesi yapmak gerekiyordu. Yeni sürümle birlikte gelen çoklu zaman seçimi özelliği sayesinde aynı raporu birden çok gönderim için kullanmak mümkün hale geldi. Hazırlanan bir rapor örneğin şube yöneticilerine gün sonunda iletilirken, merkez ekiplere aynı rapor haftalık olarak gönderilebiliyor. Gömülü rapor. Yeni sürümle birlikte gelen gömülü rapor özelliğiyle raporlar yalnızca dosya eki veya link olarak değil, doğrudan e-posta içeriğinde görüntülenebiliyor. Böylece kullanıcılar, raporu açmak için ekstra bir işlem yapmadan bilgiyi doğrudan e-posta içerisinde görebiliyor. Tarih filtresi iyileştirmeleri. Communication Suite'in tarih filtrelerinde kullanılan değişken tarih aralıkları için yeni kontroller eklendi. Bu sayede, son üç ay benzeri bir tarih filtresinin tam olarak hangi tarihten itibaren başlayıp biteceği artık kullanıcı tarafından daha ayrıntılı şekilde belirlenebiliyor. Ayrıca, filtre penceresinde yapılan seçimlerin hangi zamana karşılık geldiği de daha net görülebiliyor. Çok kriterli kullanıcı arama. Personel görüşme raporlarında, kullanıcılar yalnızca isimle değil, farklı bilgilerle de arama ve filtreleme yapabiliyor. Bu sayede kullanıcıya zaman kazandırılıyor. Örneğin, şube müdürlerinin yaptığı görüşmelerin raporu hazırlanırken isimleri tek tek seçmek yerine, personel filtresinde müdür kelimesiyle arama yaparak filtre çok daha hızlı oluşturulabiliyor. Desen ile organizasyon filtreleme. Şirket, şube, departman veya personellerin filtrelenmesi gerektiğinde tek tek seçim yapmanın yanı sıra yeni sürümde aynı kelimeyi içeren maddeler tek bir giriş ile topluca seçilebiliyor. Örneğin birinci kat mutfak, ikinci kat mutfak, üçüncü kat mutfak maddelerini listeden tek tek seçmek yerine yıldız mutfak yazarak mutfak kelimesiyle biten tüm maddelerin rapora getirilmesi mümkün. Bu yeteneğin önemli bir avantajı raporun favori rapor olarak kayıt edildiğinde ortaya çıkıyor. Maddeler tek tek seçilip favori rapor olarak kayıt edildiğinde rapor gelecekte tekrar çağrıldığında hep seçilmiş olan maddeler için oluşturulur. Ancak desen yazıldığı durumda gelecekte organizasyona eklenen ve bu desene uyan maddeler de rapora otomatik olarak eklenir. A P I loglama. Communication Suite'in en güçlü yönlerinden biri de kurum içindeki uygulamalarla A P I aracılığıyla entegre edilebilmesidir. Pek çok kuruluşta Communication Suite, bankacılık uygulamaları, muhasebe sistemi, otel P M S uygulamaları gibi farklı uygulamalarla birlikte çalışarak veri akışını otomatikleştirmekte, operasyonel verimliliği artırmaktadır. Yeni sürümde arayüz kullanılan kullanıcıların aktiviteleri loglandığı gibi artık A P I aktivitesi de loglanmakta ve A P I raporları ile sistem yöneticilerine sunulmaktadır. A P I aktivitesinin loglanıp raporlanabilmesi veri güvenliği açısından çok önemli olmanın yanı sıra yeni entegrasyon geliştirirken hata ayıklama için büyük kolaylık sunuyor. Profil bazlı sütun gizleme. Yeni sürümde sistem yöneticileri bazı kullanıcı profilleri için gereksiz ayrıntı olduğunu veya raporun o detayının görünmemesi gerektiğini düşündükleri sütunları tüm kullanıcılar için kapalı hale getirebilirler. Örneğin çalışanların performansı için şube yöneticilerine oluşturulan raporlarda maliyetin bilgisinin gereksiz bir detay olduğu düşünülüyorsa, şube yöneticisi profili için o sütun kapatılabilir.
Otomatik güncelleme geliştirmeleri. Communication Suite'in en güçlü özelliklerinden biri, kurum içindeki organizasyon yapısında yapılan değişiklikleri uygulamaya otomatik olarak aktarabilmesidir. Yeni sürümle birlikte otomatik güncelleme fonksiyonunda önemli geliştirmeler sunuluyor. Artık daha fazla veri kaynağı destekleniyor ve sistem önceki sürümlere kıyasla daha hızlı çalışıyor. Ayrıca, işlem sırasında veri kaynağındaki tutarsızlıklardan kaynaklanan hatalar için ayrıntılı loglar üretiliyor. Böylece kurum içindeki bilgi kaynaklarındaki hataların tespiti ve düzeltilmesi kolaylaşıyor. Son olarak, veri aktarımı sırasında kullanılan filtre ve dönüşüm fonksiyonları da genişletildi. Bu sayede otomatik veri aktarım süreçleri daha esnek, kolay ve ihtiyaçlara göre uyarlanabilir hale geldi. Communication Suite beş nokta sıfır ile işlerinizi daha kolay, hızlı ve verimli hale getirmeyi hedefliyoruz. Bu yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür eder, sizden gelecek önerilerle her zaman daha iyisi için çalışmaya devam edeceğiz.